Herkese merhaba ve hoş geldiniz. Havalı, modern tasarımın nereden geldiğini hiç merak ettiniz mi? Şimdi öğreneceksiniz. Dessau'daki Bauhaus'tayız ve söyleyeyim, burası sadece bir okul değil, adeta bir tasarım patlaması. 1919'da Bauhaus ekibinin harika bir fikri vardı: sanatı teknolojiyle birleştirmek. Ve tahmin edin ne oldu? Bugün bile harika görünen, gerçekten müthiş şeyler yaptılar. O harika, sade sandalyeleri düşünün veya o büyük cesur binaları, işte bu Bauhaus. İçinde bulunduğumuz bu bina bile, Dessau'daki Bauhaus binası, Walter Gropius adında bir adamın süper havalı bir tasarımı. Yaratıcı insanlar için devasa bir oyun alanı gibi. Burada hayal edebilecekleri her şeyi yapabiliyorlardı. Oturduğumuz sandalyelerden şehirlerimizin görünümüne kadar her şeyin tasarımını değiştirdiler. Yani bir dahaki sefere gerçekten modern ve havalı bir şey gördüğünüzde unutmayın, muhtemelen her şey burada başladı. Bu muhteşem yeri kendiniz görmek ister misiniz? Dessau'ya gelin, sizi bekliyor.